Ya o lastiği ters sürüyor. Ters arka taraftan takıyor. Biz ön taraftan takıyoruz. Bu daha
Biz Çorlu grubuyuz. Bunlar evet, diğer öğretmenler Tekirdağ grubu.
7, 8, 9, 10, 15, 26, 27, 28, 29, 30.
30.
Merhaba, biz geldik.
Bugün burada aslında her zamanki gibi rutin işlemimizi yapıyoruz. Çünkü bizim eğitimimizin bir parçası bu galoş eğitimi. Galoş eğitimindeki amacımız çocuklarımızı aslında biz hayata hazırlıyoruz. Yani hayatın en önemli aşamalarından bir tanesi de üretimin içerisinde kalmalarını sağlıyoruz. Bu kapsamda çocuklarımızı buraya getiriyoruz. Burada el birlik ve ekip çalışması içerisinde işte ilk önce önlüklerini giyiyorlar. Yani bir işte çalışabilecek zaruri becerileri de kazandırmış oluyoruz aynı zamanda. Ve şu andaki burada yaşadığımız, şu anda gördüğümüz Batuhan isimli özellikle çocuğumuz bu işten çok büyük bir zevk alıyor ve zevk alarak yapıyor. İnanın buraya girmediği zaman çocuk kendini rahatsız hissediyor ve bütün gün onun için farklı geçiyor. Burada mutlu oluyor. Burada üretimin içerisinde tabii hani galoşu ürettiği zamanki hazzı, mutluluğu yaşıyor. Biz bu galoşları burada üretiyoruz. Aynı zamanda burada okulumuzda kullanıyoruz. Çünkü hani okulumuzun da gerçekten de Özel gereksinimli bireyler için çok temiz tutulması lazım. Çok işte hani temizlik, hijyen bakımından pırıl pırıl olduğu için kaliteli galoşlarımız, kaliteli olduğu için de okulda kullanıyoruz. Aynı zamanda da böyle hani özel işte şirketlere de şey yaptığımız oluyor. Çünkü hani buradan elde edilen gelirle birlikte çocuklarımızın eğitiminde tekrar o şeyi, ücreti de kullanmış oluyoruz.
10 tane yapıyorum, 10 tane. 20 yapıyorum, 10 tane yapıyorum. 10 tane. 10 tane, 1, 2, 3, 10 tane yapıyorum. Yapıyorum. Moda, düsü öğretmeni, berber öğretmeni, iğne öğretmeni. Seda abla bu. Bunu 10 tane yaptım. Beşik toydum, tahta köyü toydum, askı taktım. Bunu yaptım, sefer yaptım.